Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İyi günler diliyorum. Güzel bir montajın sonundan selamlar, saygılar arkadaşlar. Bugünkü kombimiz Demirdöküm Nitromix P yirmi dört. Tam yoğuşmalı bir cihazdır. Arkadaşlar demir dökümde en çok tavsiye edilen, tutulan, gönül rahatlığına alıp kullanılan bir cihazdır. Şöyle bir buçuk metre ilave bacamız var. Böyle açık balkonlarda olsun sundurmayı, yukarı sundurmayı geçecek arkadaşlar bacalar. Şu an kombimiz aktif şekilde çalışıyor. Kombimizi çalıştırdık. Burası Ankara Mamak arkadaşlar, NATO yolu tek mezar diye geçen mevki. Yoğuşma giderimizi şöyle peperece boruyla aldık. Kapının önünden şöyle arkadaşlar alttan lavabo giderine çatal atarak bağladık şöyle güzel bir şekilde. Burada acil kesme vanamız yoktu. Acil kesme vanamızı taktık. İşte mermerimizi deldik. Buradan da mermerimizi deldik. Alttan dolabın altından geçirerek hortumumuzu bağladık. Güzel bir montaj oldu. Dayıcığım hayırlı uğurlu olsun.
Eline koluna sağlık. Çok sağ ol canım. Çok çok sağ olasın.
İyi günlerde kullan. Müşterimiz kombi kendi e, istemiştir. Yani demir, ben demir döküm Nitromix istiyorum diye. Tabii ki araştırıp karar vermiş.
Evet.
Biz de teklifimizi, fiyatımızı verdik. Bugün de montajımızı yaptık. Güzel bir montaj oldu. Eksiksiz. Gaz kaçağımız yok, su kaçağımız yok.
Eline koluna sağlık canım. Çok çok sağ ol.
Allah razı olsun dayıcığım. Saatimizin orada bir sıkıntı vardı. Saat yukarıdaydı. E, regülatör gaz vanasına geliyordu. Şuraya parça yaparak saatimizi de aşağı indirdik biraz. Test dirseğimizi de taktık. Hiçbir sıkıntımız yok. Ankara'da bu tarz işlerinizde kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Eski Vitavent yüz vardı. Viessmann'ın çok eski kombi büyüklerinden. Gaz borusu soldan iniyordu. Teyzem dedi sağ taraftan indirir misin dedik. İşte kombi biraz da sağa kaydır dedi. Kombimizi de biraz sağa kaydırdık. Tabii ki badana boya olacak. Biraz daha masaya yer açıldı. Biraz çekebildiğimiz kadar çektik. Menfezimiz var. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bu cihazda gönül rahatlığıyla alıp kullanabilirsiniz. Tavsiye ettiğimiz cihazlar arasında. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Ankara Mamak NATO yolundan tek mezar durağından herkese bol bol selamlar, saygılar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Çok sağ ol.
Ankara'da sen de sağ ol.
Çok sağ ol. Çok sağ ol.
Ankara'da kombi işi bizim işimiz diyoruz ve videoyu sonlandırıyorum. Sigortamızı da yeniledik iki amper. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar.